Hepinize merhaba. Ben SUŞEHRİ RAM Zeka Oyunları kursunun öğrencisi Muhammed Ali Sezer. Zeka oyunları dünyasının en yaşlı türlerinden biri olan apartmanlar oyununu tanıtacağım. Oyun, Japon zeka oyunları tasarımcıları tarafından icat edilmiştir. Her renkli parçaya yüksekliği birden dörde bir apartmanı temsil etmektedir. Diyagramın dışındaki sayılar o yönden bakıldığında daha yüksek apartmanlarda gizleyemeyip görülebilen apartman sayısını vermektedir. Oyunun kuralları. Oyun kuralları: her kartta bir oyun yer alır. Kartlarda oyun numaraları ve zorluk seviyeleri gösterilmiştir. Oyun numarası ilerledikçe zorluk seviyesi de artar. Kutu içinde verilen farklı boy ve renkteki apartmanlar zemindeki dairesel deliklere uygunluk gösterir. İsterseniz e, anlatımlı olarak göstereyim. dörde dörtlük bir tahtamız var. Buradan bakıldığında üç tane görünmesi lazımmış. Burada dört yazıyor. dörtte kesinlikle bir, iki, üç ve dört olması lazım. Önce büyük sayıları yerleştirmeniz lazım. Buradan üç tane görüyormuş. Buraya gelirse sadece iki tane görebilir. Kesinlikle buraya gelmesi lazım. Her, neredeyse her oyunda olduğu gibi bunda da sudoku mantığı var. Mesela burada dört varsa buraya bir tane daha dört gelemez. Burada da aynı şeyi kullanalım. Buraya zaten gelemez. Ya buraya gelecek ya buraya gelecek, bilmiyoruz. Burada üç tane görecekmiş. Buraya üç koyamayız, iki tane görecek. Buraya iki koymamız lazım. Buraya da üç koyarız. iki, üç, üçten dolayı biri göremeyecek. iki, üç ve dördü görecek sadece ve üç tane, üç tane apartman görmüş olacağız. Buraya dördü yerleştiremeyiz. Buraya da dördü yerleştiremeyiz. Kesinlikle buraya gelmesi lazım. Buraya biri yerleştirirsek sadece iki tane görür. O yüzden buraya da kesinlikle üç tane yerleştireceğiz. Sudoku mantığındaki gibi bir, iki, üç ve dört olması lazım. Burada geriye sadece altı tane taşımız kaldı. Bunları da sadece sudoku mantığına göre yerleştirebiliriz. Burada dört var. Buradaki satırda da dört var. Buradaki satırda dört yok. O yüzden kesinlikle buraya gelecek. Burada iki tane gördüğünü söylüyor. bir koyarsak buraya iki koymamız lazım. üç tane görür. Olmaz. O yüzden biri buraya, iki buraya koyarsak iki biri kapatıp iki ve dördü göreceğiz sadece. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.